Günaydın.
Berkay'ın nereye gittiğimizden hiçbir haberi yok. Doğum günü sürprizini sürpriz olarak tutmayı başarabildiğim için kendimi kutluyorum. <laughs> Şu an söylüyormuşum. Saat 7.30'da evden çıktık, hızlıca istasyona doğru yürüyoruz. İstasyona gittiğimizi artık söyledim. Çünkü bisikletle havaalanına gitmeyeceğimizi anladı yani. Ya istasyonla trenle gidilecek bir yere gidiyoruz ya da istasyonla Schiphol'e gidiyoruz. Hangisi?
Bence Schiphol ama belli de olmaz.
Burada yazanlardan biri.
Tahminlerim var ama yani hiçbir fikrim yok cidden.
Gözünü kapamak yerine gözlüğünü çıkardık. <laughs> Artık gitmemiz lazım, kapıya çağırıyorlar. 10 dakika yürüyüş mesafesi.
Oo. Transavia ile bence güneye gidiyoruz. İspanya diyorum.
Hangi şehir ama?
Valencia. Ama Nice'inki diğeriydi.
Nice mi?
Ya düşünmeye çalışıyorum, hani bir sürü terminal var ya, o terminallerden hangi uçakların kalktığını falan.
Sanki kapıya gittiğimizde sıra varken muhtemelen işte şuraya giden yolcular diye söyleyecekler gibi geliyor. O yüzden Berkay'a kulaklık <laughs> taktırıyorum şu an. Gözlüksüz ve kulaklıklı. Bakmıyorsun değil mi ekranlara?
Baksam da göremiyorum.
<laughs> Uçağa bindik şu an. Ve binmeden önce ülkeyi ne yazık ki öğrendi Berkay ama en azından hala şehri bilmiyor. Gideceğimiz ülkenin şeyini, QR kodunu gösterir misiniz dedi. Tam da o sırada Berkay kulaklığını <laughs> çıkarmıştı. Hala şehri bilmiyor. Neyse ki yan yanayız da hiçbir yere bakmamasını söyleyebiliyorum. Bakalım nereye kadar <laughs> gidecek.
Señores pasajeros, bienvenidos a Madrid. Sigan haciendo uso del cinturón de seguridad por motivos sanitarios.
Kaçta bineceğiz? Neye bineceğiz? Nereye gidiyoruz?
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nereye geldim?
Bakma sen hiçbir yere, ben seni götürüyorum.
Tamam.
Metrodan çıktık. Neredeyiz Berkay?
Madrid'i gördüm.
Nerede gördün?
<laughs> Ama bence Madrid'ti. Söyledim sana.
Madrid'deyiz.
Madrid'deyiz.
Allah, çok mutluyum artık bildiği için.
Güzel yani, şu an kazakla dolaşabilmek bile. Irmak, ben tutayım istersen.
Evet. Ay, seni gösteriyorum sadece.
Ekran. Kazakla da dolaşabilmek bile güzel.
Herkes Madrid deyip durdu sürekli ve bunu fark etmedim.
Madrid'i keşfediyorum. Sen her şeyi biliyor gibisin. Değişik bir his. Şimdi Madrid'in sokaklarını hafiften keşfettikten sonra ufak bir ara vereceğiz bir şeyler içmek için. Sonra gün batımına doğru. Günü batırmak üzere başka bir noktaya gideceğiz, Irmak'ın planladığı.
Gün batarken Debod Tapınağı'na geldik. Aslında bayağı merkezi bir yerde ve Madrid'de bence görmeyi en son bekleyeceğiniz şey eğer bilmiyorsanız Mısır Tapınağı Mısır tarafından İspanya'ya hediye edilmiş zamanında. Buradan gerçekten çok güzel güneş batıyormuş.
Evet, yüzümüze vuruyor hafif şu an.
Aslında evet, şu an turuncu turuncu vuruyor yani.
Öyle.
Etrafında da güzel bir park var. Şimdi birazcık etrafı dolaşalım. Şuralardan bence manzara güzel görünecek.
Tabii, gel bakalım. Ortam güzel ama bu arada.
Değil mi?
İnsanlar piknik falan yapıyor. Günaydın. Soğuk ama güneşli bir güne uyandık bugün. Planlar Irmak'ta. O yüzden ben tam olarak nereye gidiyoruz bilmiyorum ama.
Hani dün güzel bir yerde güneşi batırmıştık ya.
Hı hı.
Batırırken gördüğümüz bir kilise vardı.
Evet.
Sol tarafta.
Evet.
Onun oraya gideceğiz ama önce oraya gitmeden Las Vistillas diye bir işte bahçeler, daha doğrusu park varmış. Önce onu bir görelim. Bu arada bugün gün içinde sonradan geleceğimiz barlar sokağının oradan da geçtik. Hepsi kapalı tabii de açılınca çok tatlı olacak <laughs> yani belli.
He. Madrid gerçekten hani geceleri falan hareketli oluyor. Bütün restoranlar, sokaklar hınca hınç dolu hafta içi olmasına rağmen. Kilise ve böyle tarihi binaların da olduğu bir yerlere gideceğiz.
Evet.
Genelde çok yani
Bir de büyük parklara gideceğiz aslında.
ha onu söyleyecektim. Çok böyle beton bir şehre benziyor ama aynı zamanda böyle kocaman parkları da var. Hani nereye gitmen gerektiğini biliyorsan en azından yeşillikler içinde de kendini bulabiliyorsun.
Evet. <laughs> Belli olmuyor ama yeşil muhabbet kuşları bunlar.
Bakalım şimdi devam ediyoruz. Küçük tahta falan ağaç yaprağı.
Yuva yapmak için.
Yani ben öyle düşünüyorum yani. Oradan niye onları götürsün ki? Ayağında gördüm yani birazcık taşıyordu.
Ya şeyleri, renkleri nasıl? Çok tatlı değil mi?
Renkleri çok güzel. Yeşil, mavi. Almudena Katedrali'nin oraya geldik şimdi. Aslında katedral zamanında camiden katedrale çevrilmiş. Katedralin diğer cephesinin karşısında da şu an benim baktığım yerde yani Kraliyet Sarayı da bulunuyor. Hatta bu ikisinin ortasındaki avlu gibi olan kısımdan ilerlediğinizde de güzel bir manzara noktası var. Şimdi buraları birazcık böyle keşfedip sonra yürüyüşe devam edeceğiz.
<laughs> Teatro Real'i gördükten sonra şu an Bahariye'de yürüyoruz. <laughs> Az önce bedavaya nougat da yedik. Tadı çok güzeldi.
Yani böyle Taksim'in eski haline de benziyor.
<laughs> Bence de.
Böyle tramvay koysan şuraya, yani küçük ağaçlar falan var ya, tarihi evler.
Evet.
İyi yakaladım.
Evet. Ama daha dar sokak olduğu için ben Bahariye'ye benzetiyorum. Bir de yokuş ya.
Fikir alalım. Sizce hangisi?
<laughs> 5 çayı. Malzemeleri aldık, piknik yapmaya gidiyoruz.
Aa, çok istediğim bir piknik oldu. Porto'dan sonra, 2 yıl sonra yeni bir piknik. Bu sefer Madrid'de. Şimdi merkezdeki parkta göletin yanında pikniğimizi yaptık. Yürüyüşe geçtik. O sırada güneş de arkamdan batıyor böyle. Çok güzel bir yine ışık süzmesi arkamdan görünüyordur herhalde diye düşünüyorum. Irmağa <laughs> bakıyorum, o çekiyor çünkü. Aynı zamanda göletin kenarındaki bir yerden kayık kiralayıp içinde gezebiliyorsunuz. Kayıklar böyle küreklerle falan çekmeli, hani motorlu değil.
Biraz küçük geliyor bana o gölette yapmak.
Yani çok hani <laughs> yani 2-3 tur attıktan sonra duruyor.
Evet, hani böyle gidip geliyorsun gibi geldi ama.
Yani kayığın içinde piknik yapılabilir diye düşünmüştüm ben. Ama baktığımda hani çok fazla böyle yiyecek falan konacak bir yeri, masa gibi bir yeri olmadığı için birazcık hani zor olur diye düşündüm sonra.
Evet. Bir de böyle çimenlere yatıp yapmak çok keyifli oldu bence.
Evet.
Güneşin altında, evet.
Topraklandık böyle. Böyle elektriğimizi verdik.
<laughs>
İyi oldu. Şimdi yine parkın diğer köşesinde, başka bir köşesinde olan Kristal Saray'a gidiyoruz.
Yani bu dönemde aslında hava da bu kadar güzelken daha çok kişinin, daha çok turistin olmasını beklersiniz. Kişi açısından bayağı var bence yine Madrid'de. Zaten baktık 3 milyon kişi yaşıyormuş. <laughs> Pek turistik olmaması çok güzel bence. Özellikle hani son gittiğimiz yerlere göre en az turistik olan şehirlerden biri değil mi?
Evet, yani insan sayısı çok fazla ama lokal insan.
Evet, daha çok böyle hani çok daha fazla lokallerin yaptığı şeyleri yapabiliyorsun. Mesela dün gittiğimiz mahalle Malasaña diye bir mahalleye gittik. Güzel işte kafeler, barlar, restoranlar yan yana ya da işte butikler. Bir de Hollanda'dan çok farklı olarak ya Türkiye'de alışkın olduğumuz üzere <laughs> hepsi çok geç saate kadar açık ve cıvıl cıvıl çarşamba akşamı olmasına rağmen.
Evet. Ya bazen hatta hani 2'de 3'te kapalılar. Sonra hani ara saatleri kapatıyorlar. Siesta gibi yani herhalde. Sonrasında açıyor.
Evet, o bence çok tatlı bir olay bu arada.
Yani çalışanlar mutluysa
Mesela 1 ile 4 arası hani kapatıp sonra bir daha açıyorlar falan. Çok mantıklı yani.
akşam 11-12'ye kadar sonra açık aynen.
<laughs> Evet. Barrio de las Letras. Barrio de las Letras ya da Los. <laughs> Oradayız. Buralar şimdi az önce şeyden de kaçak bir şekilde duyduğumuz kadarıyla bir rehberden.
Kaçak, korsan ve
Eskiden işte çok böyle yazarların, şairlerin, sanatçıların yaşadığı ve sokaklarında böyle kısa hikayeler yazdığı mekanlarmış. O yüzden Çok etkileyici yani buralarda olmak. Gerçekten hani binaların detayları çok güzel. Bunun dışında bir sürü heykel var. Eskisiyle yenisiyle. Bir de çok fazla böyle işte kitapçılar falan varmış. Onun için de ben ayrıca <laughs> heyecanlıyım şu anda.
Karşımızda da önemli bir tiyatro binası varmış. Hatta iç dizaynı da çok güzel diyordu rehber.
Aa, bakalım.
Ondan duyduğum kadarıyla söylerim.
İçine girelim.
Girebiliyorsak gireriz.
Teatro Espanyol diyor direkt önünde. İsmi o muhtemelen.
Evet.
Çok güzel görünüyor.
Mantıklı.
Binası da güzel.
Binası çok güzel.
Bir yarım saattir oturacak kafe arıyoruz. <laughs> Yani şöyle, bence Madrid, Rotterdam gibi nereye gitmek istediğini biliyorsan, hani özel böyle sevdiğin kafeler varsa güzel. Ama bunun dışında hani tam ilk defa geldiysen ya da nerelerdeki hangi kafelere gitmek istediğini bilmiyorsan biraz daha zor bir şehir. Çok işlek bir şehir olduğu için mesela hani işte şu sokakta oturayım diye düşünüyorsun kafede ama önünde mesela film çekiliyor oluyor ya da işte önünden 1000 tane araba geçiyor oluyor. O yüzden
Ya da kafenin zaten dışarıda çok fazla yeri olmuyor. O yüzden de oturacak yer bulamıyorsun.
evet. Aynen, ya da herkes kapmış oluyor.
İçeride de oturmak istemiyor biliyorsun.
Aynen öyle.
Çünkü hava güzel yani. Artısı da bu, her zaman havası güzel herhalde. Kasım ayındayız.
Evet.
Yani kazakla durulur şu an 15-16 derece.
Çok tatlı bir kafeye geldik. Bayağı güzel.
Plaza Mayor'dayız. Şimdi ünlü kalamarlı sandviç yemeye gideceğiz.
Wow. İçi bayağı dolu yani. Çok doydum. Çok iyiyim şu an. Gölgede oturuyoruz.
Serinlik olması da iyi oldu bence şu an gölgede.
Aramıyoruz ya kafe. Her yerde çok güzel dışarıda oturulacak kafeler var.
Murphy.
<laughs> Güzel Sanatlar Müzesi'nin en tepesindeyiz. Çatı katında oturuyoruz. Şimdi böyle bir tane terası var. 4 euro vererek, 5 miydi? 5 euro vererek kişi başı asansöre binebiliyorsunuz. 7. katında çok güzel böyle bir teras var. Tam gün batımı izlemek için gerçekten güzel bir yer diye okumuştuk. Gerçekten de öyleymiş yani. Hava da zaten açık olduğu için bir tane bile bulut yok. Şu an buranın tadını çıkarıyoruz.
Bir de renkler böyle toz pembe falan.
Renkler çok güzel, evet.
Günaydın. Madrid Havaalanı'na geldik. Maalesef yolculuğumuzun da sonuna geldik. Birazcık kahvaltımızı yaptık dışarıda bugün.
Evet.
Yürüyüş yaptık. Güzel havada ama her güzel şeyin olduğu gibi bunun da sonu var.
Şimdi gri havaya geri dönüyoruz. <laughs>
Aynen öyle.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Umuyoruz ki Madrid'e yeni gelecek olanlar için ya da daha önceden gelip yeniden görmek isteyenler için birkaç tane hani daha önce gelmediğiniz yer önerisi alabilmişsinizdir.
Özellikle Madrid için bence önceden planlamak güzel oluyor. Çünkü çok büyük bir şehir.
Evet.
Çok fazla yapılacak şey var. Ama her şey böyle göz önünde de olmayabiliyor. Yani o kadar turistik de değil aslında, bir bakıma da iyi bir yanı.
Bence de öyle. Bu arada baktık 3.2 milyon kişi yaşıyormuş.
Barcelona'nın 2 katı insan yaşıyor yani.
Evet.
Öyle.
Aynen öyle. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Haftaya görüşürüz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.